E, Hayrettin Bey, peki e, bunu bizim ayırt etmemiz mümkün değil, değil mi? Kanola yağını veya pamuk yağını alıp içine ayçiçek yağı kokusu ve tadı, aroması veriyorlar. E, bunu biz bilebilir miyiz?
Mümkün değil. Yani bizim duyusal organlarımızla, e, tatla, renkle, kokuyla ve gözle bunu ayırt etmek mümkün değil. Bunu ancak analiz yapmak gerekiyor. Profesyonel olarak, yani laboratuvarlarda.
Hı hı.
E tabii tüketiciler bunu bilemezler. O yüzden güvenilir gıdaları, e, bizim işte derneğimiz olarak, e, Gimdes olarak da söylüyoruz. Helal sertifikalı e, gıdaları, güvenilir gıdaları, tağşiş taklit yapmayacak olarak e, güven vermiş markaları ve gıdaları helal sertifikalılar başta olmak üzere biz tavsiye ediyoruz.
Evet.
E, merdiven altı işletmeye dediniz, dikkat çektiniz.
Hı hı.
Yani tüketiciler şunu bilmesi lazım. E, ya bir şey çok ucuzsa, gerçekten piyasada rekabet edilemeyecek seviyede bir ucuzluk varsa buraya biraz dikkat etmeleri lazım. Yani akıl var, mantık var. Hani tabiri caizse bunun fiyatının olabilecek bir hali vardır.
Evet.
Ama piyasada inanılmaz bir şey var. Bilinmedik bir marka. Evet. Bilindik bir markaysa çok önemli olmayabilir. Ama bilinmedik bir markanın çok ucuz fiyatlarla piyasada bulunmasına dikkat çekmeleri lazım, dikkat etmeleri lazım.
Evet. Özellikle şu anda sahte ayçiçek yağını konuşuyoruz. Sahte ayçiçek yağı, piyasaya sürülen, sürülmekte olan veya sürülmeye çalışılan sahte ayçiçek yağında. Peki bu hani belki toptan olarak galonlarla, varillerle restoranlara, otellere satabilirler ama bunu marketlere kadar girebilir mi bu? Bizim daha önce aldığımız markalar halinde de marketlere girebilir mi?
Girebilir. Yani şöyle
Onu da yapabilirler mi? Etiketini, şişesini, şusunu, busunu.
yaparlar. Bazen hatta şunu yapıyorlar. Bazen e, öyle bir profesyonel taklit yapıyorlar ki e, bir meşhur markanın e, şişesiyle, bir meşhur bir markanın, bilindik bir markanın etiketini basmak suretiyle bile ben duydum yani. Hani belki dört beş bin, on bin zincir olan marketlere girmeleri çok zor. Ama küçük e, marketlere, e, bölgesel bazı marketlere kandırılmaya müsait olan e, bazı marketlerde bunların satışlarını e, duyuyoruz.
Hmm. Evet.
Duyuyoruz.
Evet. Yani o zaman e, olabildiğince bildiğimiz markayı almakta ve e, büyük yerlerden mi bunu, yani sahte mal alması çok mümkün olmayan kurumlardan mı alışveriş yapmak lazım?
Tabii. Tabii, tabii öyle yapmak lazım. Öyle yapmak lazım. Yani köy pazarı, bilinmeyen bir yer, denetimin olması çok düşük ihtimal olan bir yol üstü satıcıları mesela. Yani dikkat etmek lazım.
Evet.
Ee, yani o, o bilindik markalar, Gimdes sertifikalı, helal sertifikalı markalar.
Hı hı.
Biz de bunların üstüne bir denetim daha yaparak hani ikinci ve üçüncü kontroller yapıyoruz. Bilindik markalar ve sertifikalı markaları kullanmakta fayda var.
Evet. Şimdi e, ayçiçek yağı yerine ve zeytinyağı yerine tercih edilen restoranlarda ve büyük oteller özellikle bunu yapıyorlar. E, kanola yağı, yani daha ziyade İspanya'da yetişen ve çok ucuza mal edilen kanola yağı var. Bunun sağlık olarak bir sakıncası var mı? Kanola yağı, zeytinyağı, kanola yağı, ayçiçek yağı kıyaslarsak.
Ya biz şöyle,
Yoksa yağ mıdır ya aynı mıdır bunlar?
şöyle e, kolza bitkisinden modifikasyonla elde edilen bir yağ bu. Normalde kolza bitkisi e, zehirli bir asit içeriyor.
Evet. Hı hı.
Yağ asidi içeriyor. Bunun tüketilebilir hali yok.
Hı hı.
Bunu modifiye ettiklerini ve o içerisinde bulunan erosik asit diye hatırlıyorum.
Evet.
Yanlış olmasın ama bilir zaten tüketiciler bakarlarsa. Yanlış değilsem erosik asit olması lazım.
Evet.
Bunu bunun olmadığı bir hale dönüştürüp modifiye edip bizim araştırmalarımız genetik modifiye olduğunu gösteriyor. Ama analizlerde çıkmayabiliyor.
Hı hı.
Yani o başka bir mesele, o başka bir konumuz olsun.
Evet.
Yani analizde çıkmayan her şey aslında yok demek manasına gelmesin. Ee, orada bir modifikasyon olduğu belli. Biz G D O'lu olarak bildiğimiz için kanola yağını mesela sertifika vermiyoruz.
Hı hı.
Gimdes olarak biz sertifika vermiyoruz.
Kanola yağına sertifika vermiyorsunuz siz.
Vermiyoruz, vermiyoruz.
Çünkü G D O'ludur.
G D O'lu olduğunu araştırıyoruz.
Net yani o.
Tabii yani araştırıyoruz.
Evet.
Analizlerde baksanız yok. Ama nasıl oldu? Yani bu içindeki kolza bitkisindeki asidi siz nasıl oldu da bunu giderdiniz de bize satabildiniz?
Hmm.
Yani analizde çıkmayacak şekilde ayarlamak çok zor değil. Yani bizim meslektaşlarımız <laughs> bu işi yapmakları yapabilirler yani.
Hmm.
Zor değil. Ee, kötü meslektaşlarımız diyelim.
Evet.
Yani hepsini itham etmeyelim. Dolayısıyla biz kanola yağına sertifika vermiyoruz. O yüzden kanola yağının tüketilmesini çok tavsiye etmeyiz.
Evet.
Uğur abi yani biraz zararlı görürüz. G D O tabii.
Genet, genetiğiyle oynanmış, faydası olmayan bir yağ türü müdür kanola yağı? Onu, onu diyebilir miyiz?
Tabii yani faydası olmayan demeyelim. Zararı olabilecek diyelim.
Zararı olabilecek diyelim.
Tabii olabilecek diyelim.
Öyle mi?
Hem maddi hem manevi olarak da bu böyle.
Hı hı.
Bazı ayetlere hocalar diyor ki mesela Bakara iki yüz beşe terstir bu durum diyor. Bakara iki yüz beşte Allah nesil ve ekinleri ifsat edenleri lanetliyor. Bu bir ifsat mıdır? İfsat bozmak demek.
Evet.
Bozmak da hocalara sorduğumuzda bozmanın manası şudur. Eğer geri dönüşü mümkünse bozmak değildir. Ama geri dönüşü mümkün değilse bozmaktır. Geri döndürebiliyor muyuz? Döndüremiyoruz. Eğer genetik olarak modifiye edildiyse bir tohum bunun geri dönmesi mümkün değildir. Kontrol Z yoktur yani. O yüzden bu ifsattır. Manevi olarak da aykırıdır. Aykırı gözüküyor. Maddi olarak da G D O'nun zaten zararlarına dair birçok çalışma mevcut.
Evet. Yani şimdi genetiği değiştirilme ve G D O ve bunun zararı, şimdi siz Kur'an'dan da bir e, örnek verince e, yani o kadar çok aslında o kadar çok kalem var ki bu G D O ile oynanan o başlıca bir program e, konusu.
Tabii, tabii. Tabii, aynen.
Şimdi sahte ayçiçek yağını konuştuk, kanola yağını konuştuk. Hı hı. Kanola yağı gerçekten vücuda zararlı bir e, ürün diyorsunuz.
G D O'nun genetik modifikasyon diyeyim.
Evet. Evet.
Genetik modifikasyonun genel itibariyle vücuda zararlı olduğuna dair çok çalışmalar var.
Çok çalışma. Peki kanola yağını biz anlayabilir miyiz yediğimiz zaman?
Çok çalışmalar var. Anlayamayız.
Anlayamayız değil mi bir yerde?
Anlayamayız.
Anlayamayız.
Yani aslında yiyoruz ama dışarıda bir şeyler vücudumuza ne kadar zararlı bir şey yediğimizin farkına varamıyor. O mümkün değil.
Varamayabiliriz, evet.
Evet. Yani yine en iyi yiyecek, en sağlıklı yiyecek bizim kendimiz ürünleri seçerek aldığımız, evde yaptığımız malzemeden kesinlikle bu şekilde olacak herhalde.
Kesinlikle. En doğalı budur.
Evet.
Buna bulamayanlar, buna ulaşamayanlar da güvenilir.
Hı hı.
Kendi güvendikleri veya bizim tavsiyemiz GİMDES helal sertifikalı ürünleri rahatlıkla hem helal hem sağlık cihetiyle.
Hı hı.
Sağlık konusu da önemli.
Evet.
Biz sağlığa da bakıyoruz. Yani kanserojen maddeler, genetik modifikasyon ürünler, sentetik tatlandırıcılar, renklendiriciler, hiçbirisine sertifika vermiyoruz.
Hı hı. Şimdi birazdan Ramazan da geliyor. Ramazan'da bol çeşit tatlılar ve şekerlemeler yiyoruz. Lokum, şekerleme, tatlı, işte birçok yerel, kültürel ürünler oluyor. Onları konuşacağız birazdan. Ama öncesinde şu ayçiçek yağı ile ilgili bu hani dedik ya merdiven altı şu an böyle bir söylenti var, haber var, baskınlar var.
Hı hı.
Eski ayçiçek yağı toparlan, toplanıyor, atık ayçiçek yağları toplanıp hı hı. tekrar paketlenip ayçiçek yağı satılıyor. Peki bunda böyle kanserojen bir durum söz konusu olabilir mi acaba?
Olabilir. Çünkü eğer yani ki bu, bu işi yapanlar atık yağları toplayıp yapıyorlarsa, ki öyle gözüküyor.
Evet.
Atık yağlardan ayçiçek yağı piyasaya sürmek demek bozulmuş, bozulmaya yakın, okside olmuş diyelim biz buna.
Evet.
Bir yağın bozulması oksidasyonla oluyor Uğur abi.
Hı hı.
Eğer okside olup bozulursa artık bu vücudu, yani vücuda zarar verir. Kanserojenik etkisi olur bunun. Mideye de zarar verir.
Evet.
Bağırsağa da zarar verir. E, acıma zaten meydana gelir. E, ufak bir acıma. E, muhtemelen alıyorlar belli bir miktar normal ayçiçek yağını. Belki atık yağlarla karıştırıp bunu satıyorlar ya da başka yağları e, makyajlıyorlar. E, sağlığımıza da zararlı olur.
Evet. Şimdi bir soru okuyalım, öyle geçelim diğer konumuza. Ee, Kıvanç Hıdır Bey diyor ki selam, eskiden katı, bu marka herhalde şu an olmadığı için markayı söyleyebilirim. Çünkü o nostaljik de bir marka. Eskiden katı Vita yağları vardı hmm. diyor, Vita. Ee, bunları kullanırdık. Sonra ayçiçek yağına döndük yemek yaparken. Eski katı yağlar gerçekten ayçiçeği yağına göre çok mu zararlıydı? O katı yağlara tekrar geri dönmeyi tavsiye eder misiniz diyor.
Biz tavsiye etmeyiz. Biz zaten margarinler konusunda hidrojenizasyon teknolojisi bugün ittifakla zararlıdır. Eski usul o yağlarda, o bahsettiği yağlarda hidrojenize edilerek katılaştırma usulüdür bu.
Evet.
Şöyle diyeyim, sıvı yağ alınıyor.
Evet.
Sıvı yağın katı olmadığının sebebi hidrojen eksikliği vardır onda Uğur abi.
Hı hı.
Eğer hidrojen eksikliğini doyurursanız, bunu hidrojen bombardımanına tabi tutarsanız bu artık oda sıcaklığında katı halde durabilir.
Katılaşır. Margarin olur sonra.
Margarin olur.
Evet.
Veya susuz yağ diyelim.
Peki o katı yağları ne, hangi yağdan yapıyorlar? Şu anda var margarin yani şu an hala var.
Hala var. Hala var.
Tabii yani marka bu olmasa da hala birçok katı margarin var.
Tabii tabii. E, sıvı yağlardan.
Sıvı yağlı ayçiçek midir yoksa başka?
Sıvı yağlardan. Ayçiçek de vardır, kanola da vardır, pamuk da vardır, keten de vardır, işte palm yağları da vardır. Buradaki sıkıntı şurada.
Hidrojenizasyonla katılaştırılmışsa bunun zaten kanserojen etkisi olduğuna dair yüzlerce çalışma var.
Hmm.
Yeni bir teknoloji var. İnteresterifikasyon dediğimiz başka bir esterleşme reaksiyonu. E, bunun da zararlarına dair bazı çalışmalar var. Yani tamam, hidrojenizasyon gibi değil. E, küçük çalışmalar, e, zararlarının olmadığına dair de çalışmalar var. Ama biz tedbirli oluyoruz ve evet. biz kimyasal olarak katılaştırılmış olan yağlara sertifika vermiyoruz, tüketilmesini de tavsiye etmiyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz palm yağlarıyla katılaştırılan normal olarak, yani şöyle düşünelim. Sıcak suyla soğuk suyu karıştırırsak ılık su meydana gelir. Palm yağının da sert bir tarafı vardır. Palm stearin dediğimiz katı tarafı vardır. O katı tarafıyla diğer sıvı yağları belli bir oranda fraksiyonel olarak katılaştırıp e, fraksiyonel katılaştırılmış yağlar diye biz bunlara sertifika veriyoruz. Ama e, tüketicilere şunu söyleyeyim. Yani en güzel, en yarayışlı, en faydalı yağ zeytinyağı, sızma, zeytinyağı ve tereyağıdır.
Evet.
Bizim en başta tavsiyemiz bu. Bunun haricinde diğer sıvı yağları ve katı yağları kullanacaksanız helal sertifikalı, tağşişsiz, taklitsiz, güvenilir olduğunu bildiğiniz e, ürünleri ve markaları alın. Margarinleri de biz çok tavsiye etmiyoruz. Tüketim konusunda çok fazla, çünkü tüketildiğinde bunun da vücuda bir takım zararları olabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Pa- e, kanola yağını konuştuk. Zararlı bir yağ dediniz. Palm yağı nasıl bir yağdır? Palm yağı.
Palm yağı ile ilgili çok operasyonlar çekildi. Bunun sebebi şuydu.
Evet.
Uzak Doğu'dan geliyor bize palm yağları. Endonezya'dan geliyor.
Evet.
Ve Endonez yani ayçiçek ve mısır tohumu üreticilerinden para kaynağı Uzak Doğu'ya, Endonezya'ya ve Malezya'ya doğru kayınca bundan rahatsız oldular ve palm yağı aleyhinde propagandaya başladılar. Aslında palm yağı ile ilgili propaganda arka planda sektörlerin kapışmasıydı yani, kavgalarıydı. Hmm. Fakat ön planda başka şeyler gözüküyor. Deniyor ki mesela palm yağı serttir. Vücutta işte bir takım zararlar olur. Vücutta erimez. Zaten bizim vücudumuzun sıcaklığı otuz yedi derecede bizim eritemediğimiz bir sürü şey var. Kuyruk yağı hayvansal bir yağdır.
Evet.
Vücut sıcaklığında erimez ki bu. Hayvansal yağ, gömlek yağı, kavram yağı erimez ki. Vücudumuz peki nasıl parçalıyor bunu? Enzimlerle parçalıyor. O yüzden palm yağına yapılan operasyon doğru değil. Bunu e, kınıyoruz. Bu doğru bir e, malumat değil, çarpıtmadır. E, para kaynağının Müslümanlara ve Endonezya'ya doğru gitmesinden rahatsız olan bir takım kesimler bunu çıkartmıştır. Hmm. Belli başlı markaları da kullandılar. Bazı krem çikolata markalarını. Onları da zikretmek istemiyorum. O da bir operasyondu. E, biz palm yağına e, gereksiz yere müdahale edildiğini, e, haksızlık yapıldığını düşünüyoruz. Eğer palm yağı doğru şekilde tüketilirse, doğru usulle tüketilirse bunun diğer yağlardan bir farkı yoktur.
Hı hı. Şu an ülkemizde palm yağı var mı?
Var var.
Var değil mi?
Geliyor tabii ki de.
E, yani o zaman kanola yağı mı palm yağı mı diye bir seçe, seçmek durumunda kalırsak palm yağı o zaman.
Palm yağı tabii, tabii ki de.
Peki kanolada genetiği değiştirmiş bazı vücuda çok zararlı durumlar var dediniz. Palm yağında var mı öyle bir şey?
Yok, yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.